Herkese merhabalar. Ben Ekin Eylem Ulaş. Kumtel Türkiye YouTube kanalının hazırlamış olduğu Ramazan Kumtel'le Güzel programından selamlar. Bugün sizlere harika bir incirli muhallebi yapacağız. Yalnız şöyle küçük bir detay vereyim. Bunu incir uyutmasıyla karıştırıyorlar genelde ama lütfen siz karıştırmayın. Çünkü farkı şu. Birinde muhallebi var, birinde sadece incir püresiyle yapılıyor. Yani incir uyutması incir püresiyle yapılırken benim yapacağım şey muhallebinin içine incir katılmış hali. Bu dipnotu da sizlerle paylaşayım çünkü bana genelde bu soru geliyor. Şefim bu incir uyutması değil mi? Hayır, değil. <laughs> Onu peşin peşin söyleyeyim. Hemen ürünlerimi tanıtayım size. Süt, tereyağı, toz antep fıstığı, un, toz şeker ve başrolümüzde incirler, kuru incirler. Hızlı bir şekilde kuru incirleri küp küp doğrayarak sıcak suya yatıracağım. Sıcak suya yatırmamın sebebi kuru incirler biliyorsunuz ki sert bir üründür ve sıcak suda biraz yumuşayıp açılıp tadının daha da açığa çıkmasını istiyorum. Bu yüzden hızlı bir şekilde küp küp doğrayıp sıcak suya yatıracağım. Sıcak suyu incirlerin üzerine ekliyorum arkadaşlar. Bunu yapmamızdaki amaç malum biliyorsunuz kuru incir biraz sert bir üründür. Ve bu şekilde biraz sıcak suda bekleterek incirin yumuşamasını ve e, lezzetinin açığa çıkmasını sağlıyorsunuz. Tekrar söylüyorum, unutmadan e, sütünüzü sık sık karıştırmayı unutmayın. Çok çabuk dibi tutar. İçinde çünkü un ve nişasta var. Hem fıtık fıtık olur hem de dibi çabuk tutar. Sık sık karıştırmayı bu yüzden unutmuyoruz. Evet, yavaş yavaş kıvam almaya başladı muhallebimiz. Biraz ocaktan kenara alıyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. İncirlerimi artık süzdürebilirim. Yeteri kadar yumuşadığını düşünüyorum. İyice süzdürdüm arkadaşlar. Şimdi incirleri muhallebimin içine alabilirim. Ve tekrar ocağın üstüne alıyorum. Burada incirlerle beraber iyice karıştırıyoruz. Ee, fark edersiniz ki zaten karıştırırken fark edeceksiniz. İncirin çekirdekleri yavaş yavaş içinden dışarı doğru çıkıyor ve incir kendi rengini süte vermeye başlıyor. Bu da artık kıvamının yavaş yavaş tutmaya başladığının göstergesidir.
Evet arkadaşlar, şu anda tam istediğim kıvama geldi. Şimdi ocaktan alacağım onu. Ocağımı kapatıyorum. Ee, ve içine bir parça şöyle bir tatlı kaşığı kadar yapalım. Bir tatlı kaşığı kadar tereyağı atacağım. Ve tereyağını kendi ısısıyla eriteceğim. Burada tereyağı atmamın iki sebebi var arkadaşlar. Bir tanesi bağlayıcı özelliği, diğer bir sebebi de muhallebinize parlaklık kazandırması. İncirli muhallebi e, tereyağı atmadığınız zaman biraz mat bir görüntüde oluyor. Ama tereyağı attığınız zaman daha parlak, daha hoş bir görüntüye kavuşuyor. Bu sebepten dolayı içine en son ocaktan aldıktan sonra tereyağı katıyorum. Artık iyice kıvama geldi. Yavaş yavaş kuplarımı doldurabilirim arkadaşlar. Hafif sallarsanız eşit miktarda her yerine yayılacaktır. Son olarak süslemek amacıyla yine kuru incir alıyorum elime. Bir incire daha ihtiyacım olacak. Ve son olarak biraz da toz fıstık ekleyeceğim. Ve incirli muhallebilerimiz son dokunuşlarıyla beraber servise hazır arkadaşlar. Dediğim gibi çok basit, çok pratik, ufak dokunuşlarla e, bildiğiniz tariflere yeni lezzetler ekleyebilirsiniz. Aynı benim burada yapmış olduğum gibi. Biz şefler için sunum çok önemlidir. Aslında çok basit bir şey yaptım mesela baktığınız zaman. Üzerine bir kuru incir, biraz toz fıstık ve bir nane filiziyle çok farklı bir görüntüye ulaştırmış oldum. Basit, pratik, lezzetli ve bir o kadar da uygun fiyatlı bir tatlı sizlerle birlikteydik. Kumtel Türkiye YouTube sayfasının sunmuş olduğu Ramazan Kumtel'le Güzel programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kumtel Türkiye YouTube sayfası ve Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.